Affan, böyle üzme kendini. Her şey olacağına varır. Bize bir şans versen. Rıza için. Mutlu oluruz belki. Hı?
Mutlu olmak mı? Ben karıma, sana, çocuklarıma yaptıklarımdan sonra nasıl mutlu olayım ki Besime? Hı? Seni nasıl mutlu edeyim? Bu evin duvarları bile kötülükle yorulmuşken biz mutlu olamayız Besime. Ama bakarım. Kanımın son damlasına kadar sana da oğluma da çok iyi bakarım. Ama benden başka bir şey isteme Besime. Onu yapamam. Çünkü artık yok.
Feramuz, ne olur gitme oğlum.
Ben daha fazla dayanamayacağım benim teyzem. Sen benim annem gibisin. Ama başka çarem yok.
Darmadağın oluyoruz oğlum. Paramparça oluyoruz.
Benim güzel teyzem. Umay yengem bu evden ayrıldığında zaten bu aile dağıldı. Günahımız çok büyük. Mazlumun ahını aldık. Elbet çıkacak aheste aheste.
Teyzem oğlu. Sen de mi gidiyorsun teyzem oğlu? Ha? Gitme kal be. Ha? Olmaz. Bak sen de gidersen yapayalnız kalırım bu evde. Anamla ben birbirimizi yeriz teyzem. Bak küçüklükten beri birlikte büyüdük. Ha? Gitme be. Kal. Aliye Hanım. Hoş geldin. Ha? Bir söylesene anne be. Benim kardeşim nerede? Hı? Bir desene anne. Bir insan öz evladını sırf erkek doğmadı diye gidip bir başkasının eline nasıl bırakır? Bir desene.
Affan. Baban ille de erkek çocuk istiyordu. Babam verdi.
Ama beni sen büyüttün değil mi anne? Ha? Affan Demirkan. Ailenin reisi, ailenin direği, ailenin erkeği. Ha? Affan Demirkan. Koskoca bak. Bak şimdi ben ne haldeyim ana.
İnsanın evladı evlattır. Kız olmuş, erkek olmuş ne fark eder? Ablamı da harcadın. Beni de harcadın anne. Hepimiz ana babalarımızın yaktığı ateşin içinde boğuşmuyor muyuz zaten? Şimdi ikimiz de bu konakta baş başa ölüm bekleyeceğiz Aliye Demirkan. Baş başa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.